Destur şeyhim. Şeyhim. Şeyhim nökerler. Nökerler Söğüt'e yığılırlar şeyhim.
Şeyhim, pusat kuşanmaya destur var mıdır?
Bugüne değin dergahta pusat kuşanmadık. Gayrı vaktidir.
Osman Han da Ulu Geyhatu'nu söküp alacak. Sakın Osman'a yardım etmeye kalkmayın. Yardım eden ölecek.
Ömrü biçen haktır. Sizin kelamınızın zerrece ehemmiyeti yoktur.
Dergahın etrafı navkarlar ile sarılı. Toprağı altına girmek isteyen varsa dışarı çıksın.
Geyhatu'yu bu uçlara getiren belli ki vezirin kendisidir ha? Kim kimin ipini tutar belli değil.
Buraya geldilerse Osman'ın Söğüt'te olduğunu bilirler. Şimdi ne edeceğiz? Osman vezirin hakkından gelmiş midir?
Şimdilik onlardan haber yok. Ama Moğollar handa olduklarını bilirler.
Bala Hatun. Ben de pusatlanmak isterim.
Sen anın başında kalasın Zehra.
Bala, sakin olasın.
Böyle elim kolum bağlı beklemek ağrıma gider Malhun. Yetti gayrı. Osman, şeyhim, hepsinin canı tehlikededir.
Şimdi gidersek onlara yardım edemeyiz. Her yan Moğol kaynar. Başka bir şey düşünmek gerek Bala.
Bala haklısın. Beklemek çok zor. Ama önce bebeğini düşünmen gerek.
Gayrı yeter. Evladımı zalim gölgesinde doğuracağıma ölürüm. Çekil önümden.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.